Evet arkadaşlar, güncelleme ve event notları yayınlanmış. Beraber bir hızlıca bakalım. Daha sonra bitireceğiz yavaştan. Arkadaşlar iki yeni kostümümüz var. İlk kez Star-Lord için geliyor. Işın ve kahramanmış gene öncekiyle aynı, 1050 kristale satılacakmış kostümü. Kostüm etkisinde zincir darbe hasarında %20'lik bir artış, garanti kaçınma oranında %30'luk bir artış gene. Arkadaşlar bu aslında önceki kostümle aynı ama sadece şurada zincir darbe hasarında %5'lik bir artış sağlamışlar. Önceden %15'ti. Öyle ufak bir değişim yapmışlar. 6. yeteneğinde bir değişim var mı? Sersemletme, kapan, susturma. Burası aynı. Tüm defanslarda %30'luk bir azalma düşmanı uyguluyor. Burası da aynı. Diğer kısımda değişiklikler var mı? Gene delme etkileri %80. Pek bir değişiklik göremedim ben şahsen. Evet, burası genel anlamda aynı görünüyor. Devam edelim. Liderliğine bakalım. %65'lik bir enerji saldırısı artışı uyguluyormuş ışın türlerine. Önceden %60'tı. %5'lik bir artış yapmışlar. Çok önemli bir şey yok diyebilirim. Kategori 2 pasifinde ne diyor? Kritik hasarda %20'lik bir artış. Garanti kaçınma oranında yüzde... Yok bir dakika. Kaçınma değil. Bu kritik oranı. Önceden arkadaşlar kaçınma oranında %30'luk bir artış varmış. Kritik orana çevirmişler. İyi. Yani ben bir nebze daha da iyi denilebilir. Hani PvE açısından. Yetenek hasarda %40, bonus hasarda %40'lık bir artış. Burada da beşer beşer bir artış olmuş. Önceden %35'miş. Kategori 1 pasifinde ne var? Enerji saldırısında %15'lik bir artış. Hedefi kaçınma oranında %40'lık bir yok sayma. Burası da birebir aynı arkadaşlar. Burada da değişen bir şey yok. Aktif yeteneklerinin ne değişmiş diye pek bakmayacağım arkadaşlar. Biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Öbür türlü çok uzuyor. Şöyle baktığımız zaman sersemletme falan var. Yakma, sersemletme. Güzel. Gene de merak ettim. Önceden var mıydı bunlar diye. Yok. Yakmayı yeni eklemişler. Güzel. Üçüncü yetenekte ne var? Gene bayağı bir yakma eklemişler ya. 4 yeteneğinde yakma var bu karakterin. Yok, 3 yeteneğinde pardon. 1, 2, 3. Üçüncü yetenekte 3 diyorum pardon. Bu dördüncü yetenek. Üçüncü yetenekte gene dokunulmazlık var. Dördüncü yetenekte kapan ve kırık da eklemişler ki bu bence güzel. Gene can yenilemesi falan da var. Şurada bir şey var. Hasar artışı var da öncekiyle aynı mı ona bir kontrol edeyim. Evet, 1'e 1.2. Burası aynı.
%45'ten %50'ye çıkmış burada da saldırı. Burası da ufak bir gelişmiş denilebilir. Yani arkadaşlar çok büyük değişimler göremedim. Ama gene de var değişim. Oyunda bir görmek lazım. Hani rotasyonu nasıl olur, vuruş sayısı ne kadar olur, sağlam olur mu olmaz mı, onları bir göz atmamız lazım. Öbür türlü çok anlamak oradan, yani bu kısımdan mümkün değil. Ama değişiklikler var. Ama arkadaşlar büyük değişiklikler göremedim. Yani umarım hayal kırıklığı yaratmaz. Gelelim Gamora karakterine. Gene çevik ve kahraman 1050 kristale satılacakmış kostümü. Şöyle inelim. Arkadaşlar kostüm etkisinde değişen sadece şurası. Şurada %30'dan %35 olmuş. Diğer iki özellik bile aynı. Burada değişen bir şey yok. Liderliğine bakalım. Uygulanacak olan çevik türü müttefikler demiş. %60'lık bir fiziksel saldırı artışı ve %6'lık bir tüm hızlarda artış. Evet, burası da birebir aynı arkadaşlar. Burada da değişen bir şey yok. Kategori 2 pasifine bakalım. Ne diyor? Kahraman ve süper kötü tarafa verilen hasarı %45 kadar artırır. Yetenek ve bonus hasarda da yine %45'lik artış. Arkadaşlar burada değişen tek şey şu bonus hasarın %35'ten %45'e çıkmış olması. Burada da hemen hemen bir değişim yok denilebilir. Kategori 1 pasifine bakalım. Ne diyor? Uygulanacak olan düşman kanama etkisi uyguluyormuş. Bir de susturma. Evet, burası da birebir aynı. Yani şurada hemen hemen hiç değişiklik yapmamışlar ki bu bence biraz kötü olmuş. Aktif yeteneklerine bakalım. Birinci yetenekte ne diyor? Kapan var. Önceden yokmuş bu arada. Bu güzel oldu. İkinci yetenekte gene felç etme var. Bu önceden varmış. Burada bir değişim yok. Üçüncü yetenekte şok etkisi var. Bu yeni. Sersemletme var. %60 olasılıkla saldırı kaçırma uyguluyormuş düşmana. Bu da güzel. Yani PvP'de özellikle bu özellik işimize yarayabilir. Daha sonrasında biraz can yenileme var. Bu öncekiyle aynı, zaten önceden de vardı. Evet, buraya üçüncü yetenekteki şeyi, delmeyi kaldırmışlar. 5'e mi taşımışlar onu? Evet, 5'e taşımışlar. Ama oranını düşürmüşler ya. Arkadaşlar önceden üçüncü ya şu delme var ya, delme etkileri. Bu önceden 3. yetenekteydi. Bunu 5'e taşımışlar ve oranını düşürmüşler. Önceden %100'müş, bunu %60'a düşürmüşler. Yani bu biraz geriye gitmiş bu noktada. Evet, burası biraz garip. Niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Bu biraz kötü olmuş. 3. yetenekte başka ne vardı? Bu arada 5. yetenekteki hasar artışlarını... Gerçi 5. yetenekte hasar artışı pek yokmuş. 4'te mi vardı? Yo, 3'te varmış. Aynen.
Bir dakika, bunu 4'e mi taşımışlar? Evet, 3'teki özelliği de 4'e taşımışlar. Yani yer değiştirmişler arkadaşlar. Hani çok da şey yapmamışlar. Hani ekleme falan çok olmamış. Genellikle bazı yeteneklerinde yerlerini değiştirmişler, özelliklerini falan. Her %1 saldırı için %1 saf hasar için %1 saldırı olayı varmış önceden. Bu gene aynı. Burada da değişen bir şey gene yok. Dördüncü yetenekte yakma şok varmış önceden. Bu sefer de yakma ve sersemletme var. Şoku 3'e taşımışlar. Yani şok yeni eklenen bir özellik değil. 4'ten 3'e taşımışlar sadece. Onun dışında buralarda çok bir şey yok gibi. Beşinci yetenekte var mıdır? Bir saldırı için temel hasar %70 kadar artma. Bu önceden de vardı bu arada arkadaşlar. Önceden bu arada şu %60 saldırı ıskalama ihtimali var ya. Nerede o? Ha, şu üçüncü yetenekteki. Bu da önceden 5. yetenekte varmış arkadaşlar. Bir önceki kostümde 5. yetenekteymiş. Buraya taşımışlar. Yani burada da aslında yeni eklenen bir özellik değilmiş. Yani şeylerin, özelliklerin yerlerini değiştirip önümüze koymuşlar gibi geliyor. Ama umarım yanılırım arkadaşlar. Umarım oyunda iyi çıkar bu karakter. Bakalım. Yani gene göreceğiz. Artık üzerinde durmayacağım. Yani sadece arkadaşlar özelliklerin yerlerini değiştirmişler. Çok ufak artışlar var. Hatta şurada da %100'den %60'a düşürmüşler. Yani karakter iyiye mi gitmiş, kötüye mi gitmiş anlamadım. Saçma sapan bir şeyler yapmışlar. Umarım dediğim gibi kötü çıkmaz. Bakalım. Kostüm koleksiyonu geliyormuş arkadaşlar. Çok önemli bir ödül yok. Geçiyorum. Şu satışlar yeniden geliyor. Arkadaşlar hani değerlendirmek istemeyen arkadaşlar olabilir, onu bilemem ama bana lazım olan yerler vardı ya. Yani mesela şurada, bu ne bu arada? Seçici Vishanti'nin kitabı, Yaşam Tohumu falan filan 20 dolar. Bunu kesinlikle önermiyorum. Şurada 2300 karbonadyum, bir de ıvır zıvır 20 dolar. 1950 Faltini ruhu gene ıvır zıvır 20 dolar. Yani pek iyi görünmedi bu paketler bana. Bir de şurada bir şey var. Şunları gene ay hepsini veriyor. 30 dolara. 6 milyon altın 1500 kristal falan 30 dolara veriyor. Yani şunlardansa gene bu biraz daha mantıklı ama bence bu bile çok iyi değil. Onu söyleyebilirim. Daha sonrasında evet şunlar güzel işte. 20 dolara 2200 kristal, 100 milyon altın ve 20 gün boyunca altın alımında artış özelliği. Bu güzel mesela bence. Bunun dışında 24 saat boyunca, yani bir gün boyunca istediğiniz kadar ücretsiz bir şekilde özel ekipman çıkarıp takabilecek misiniz? Bu da 8 dolar ve yüzde kristal var üstüne. Burada da Uru çıkarmadı %100 indirim. Yani bedavaya çıkarıp takacaksınız bir gün boyunca. Yani bütün Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki bunları değerlendirecekseniz şundan emin olmanız lazım. Hani değişecek karakterlerinizin bayağı bir fazla olduğundan emin olmanız lazım. Ona göre mesela bütün karakterlerden Odin urularınızı söküp tekrardan takabilirsiniz. Ya da şunu değerlendireceksiniz. Bütün karakterlerinizden özel ekipmanlarınızı çıkarıp tekrar baştan düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz karakteri, istediğiniz CTP falan da takabilirsiniz. O yönden güzel oluyor. Eğer hani sadece bir karakterinizde bir sıkıntı varsa ya da iki karakterinizde sıkıntı varsa falan buna hiç girmeyin. Yani bu biraz toplu girmek için arkadaşlar. Toplu değişim için. O açıdan güzel oluyor. Sizi bayağı bir kristal israfından kurtarıyor. O durumda değerlendirebilirsiniz diyebilirim. Şurası zaten çöp. Hiç girmiyorum. Yani rezalet bir paket. Bu ne? Evet, burası da rezalet. 150 kristal, Phoenix tüyü, Emkran kristali falan 5 dolar. Hiç gerek yok. Saçma sapan bir şey ve burası bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu güncellemenin bana göre tek güzel tarafı şu kısım oldu. Yani şu şeyler hiç gözüme güzel gelmedi. Umarım yanılırım arkadaşlar ama hiç gözüm tutmadı benim bunları. Etkinlik notlarına geçelim biraz da. Şöyle şuralardan bahsedelim. Ne diyor? Yeni kostümler ve kostüm seçenekleri %40 indirime girecekmiş. Evet, Star-Lord kostüm seçeneklerinde sizden Scream, Juggernaut, Rogue, Wasp ve Doctor Doom kostümlerini isteyecekmiş. Gamora kostüm seçeneğini de sizden Doktor Ahtapot, Miles Morales ama bu herhalde eski kostümüydü. X-23, Victorious ve Scarlet Witch kostümlerini isteyecekmiş ve sanırsam bu da Scarlet Witch'in eski kostümü. Aynen eski kostümü bu da. Bu da eski kostüm. Yani kostüm seçenekleri biraz kötü Gamora'nın. Evet, Star-Lord'unki de pek iyi değil. Çünkü bu da Rogue'un eski kostümü. Yani burada da pek iyi seçenekler yok diyebilirim. Devam edelim. Büyüme bonus görevi geliyormuş. Kahraman büyüme bonus görevi denmiş burada. Şu ödüller çok önemli değil. Kategori 4'e ulaştığınız zaman kıytırık ödüller vereceklermiş. Daha sonrasında kostüm güçlenme bonus görevi. Kostüm güçlendirme kiti falan alacakmışsınız. Kostümleri kasarsanız iyi. Karakter sıralama etkinliği Star-Lord için geliyormuş ve kristal ödülü veriyormuş. Burası güzel. Kasıp Star-Lord karakterine az da olsa kasıp biraz kristal alabilirsiniz. Baş düşman etkinliği geliyormuş arkadaşlar. İşte Fatih'in Ruhu, Karbonadyo falan da var. Baş düşman oynadıkça ödülleri toplayabilecekmişsiniz. Güzel. Altın bonus görevi geliyormuş. Altın harcadıkça şuradaki ödülleri alabilecekmişsiniz. Ödüller arasında çok ahım şahım bir ödül olmadığı için çok önemli olduğunu da düşünmüyorum gene. 7 gün giriş etkinliği geliyormuş. Kristal ödülü yok. İdare eder. Her hesaba şunlar gönderilecekmiş. Bu da idare eder. Bir de son olarak bir şey daha var ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne bu? Satış mı?
2025 kristal kategori 4 seçici bu arada. Seçiciymiş bu. Kutu değilmiş. Kategori 4 malzemeleri seçici, kategori 3 malzemeleri seçici, kategori 2 malzemeleri seçici, X-Men malzemeleri 2000, 2 milyon 25 bin altın ve 30 şu şey tokeninden, hani şu kostüm aldığınız tokenden falan 30 dolarmış. Yani arkadaşlar bunun kötü olduğunu söylememe bile gerek yok. Oldukça kötü. Tabii kategori 4 malzemesinin ne kadar vereceğine göre değişir ama arkadaşlar ben hiç fazla miktarlarda vereceğini düşünmüyorum. Yani şu paraya değmesi için en az ne bileyim 4000 5000 falan vermeleri lazım bence. Çünkü bir tane seçiyorsunuz atıyorum. Yani 4000 5000 Fatih'in ruhu ya da karbon adım. Anca o durumda belki değerlendirilebilir. Onun dışında kesinlikle mantıksız bir paket. 10 dolara bir paket daha var. 1000 kristal. Şu 10 token şundan veriyor. 20 işte CTP bilmem neyi. 1 milyon altın. Bu arada CTP geliştirmek için gerekli olan eşya arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa diye söylüyorum. Bir de CTP sandığı herhalde. CTP sandığından ne çıkabiliyormuş? Ha, bu ilginç. Evet. Arkadaşlar şöyle demişler. Şu CTP sandığından hem normal CTP çıkabiliyormuş, hem normal gelişmiş olan CTP'den çıkabiliyormuş, hem de başarılı olan CTP'den, başarılı gelişmiş olan CTP'den çıkabiliyormuş. Yani mükemmel CTP de çıkabiliyor, yüce CTP de çıkabiliyor, normal CTP de çıkabiliyor. Yani bu belki bir ihtimal değerlendirilebilir şansınıza güveniyorsanız. Yani normal CTP çıkarsa pek değecek bir şey değil. Yani en kötü yüce CTP falan gelmesi lazım ki değsin. Ki yani bilmiyorum. Biraz size kalmış arkadaşlar. İsteyen değerlendirebilir. Hem token falan da almak istiyorsanız, eksiğiniz falan varsa, kaçırıyorsanız falan filan değerlendirilebilir. Burası bu kadarmış bu arada. Evet. Evet arkadaşlar, yani genel anlamda bu kadardı güncelleme notları, event notları falan. Yani pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası bu güncellemeyi. Ama sizin ne düşündüğünüzü de duymayı isterim arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.